Dilara şimdi sen dedin ki ben ısırmak istiyorum değil mi? Isırılacağım.
Evet ama ilk Asya.
Niye Asya?
O çok istiyordu.
Ben de istiyorum.
Buraya gelmeden önce diyordu ki devam beni ısırsın, ben geleyim ısırsınlar beni, bana saldırsın.
<laughs>
Ya aşkım dedim.
Psikolojik olarak <laughs> bak.
He.
Ben okeyim ama bir onu da görelim istedim.
Ama sen böyle ısıracak bir şey yedirmeyeceğiz.
Yani ben bu montunu deler yani.
Tamam bunu ısırtak.
Tamam olur.
Olur değil mi?
Bir oh.
Önce kim geliyor?
Ben gelse bulur mu?
Giydirin.
Çekeyim ben.
Hayal ettin bunu. Bunu hayalini kurdun mu?
Ee, Asya çıkarttı başımıza. Ben de okey. Korkmam.
Benim zaten çok kalın. <laughs>
Komut veriyor ya, gülmemeye çalış bari, anladın mı?
Hiç valla ben onunla çabalayamayacağım.
<laughs> Harikasın falan.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sen gidiyorsun ileriye, ben çocuğu tutuyorum. Sen sadece kolları kaldırıyorsun, böyle duruyorsun.
Tamam.
<laughs>
Kolları indirirsen buraya gelir.
Bacağını bir tık açar o.
<laughs> Böyle tamam.
Kollarını ayırdın ya, ayaklarını böyle durmasın.
Asla kolları indirmiyorum.
Şimdi üstüne gelirken böyle bir cani bir şey üstüne geliyorsun. O anda ürkeceksin.
Ama omuz başını da aç ayaklarını, daha iyi
Tamam.
Ürkeceksin, kendini kollamaya alacaksın.
durur.
Böyle şöyle yok. Sadece kolları açık tutuyorsun. O geliyor, tutacağı yeri biliyor. Ama sen orada heyecan yaparsan canın acır. Altın da boşta çünkü.
Ayaklarını aç.
Tamam, çok teşekkür ederim. <laughs>
Ayaklarını
<laughs>
Var ya.
biraz aç. Ayaklarını açık tut.
Evet, ayakları biraz açıyorsun. O zaten incitmeyecek.
Aynen daha iyi durur.
Ben kulağına söyleyeceğim.
Kolu açık durunca köpek olduğunu kötü durur.
Tamam, psikolojik olarak kollarımı kapatmam inşallah. <laughs>
Ben zaten kulağına söyleyeceğim, sen fazla incitmeyeceksin.
Tamam.
Ay.
Şimdi değil.
Bırak.
Şimdi değil, bırak.
Yavaş.
Amira bırak.
Öyle.
Bırak.
Hey.
<laughs> Ben böyle geziyorum ama.
Sen git.
Ben bir Doberman annesiyim. <laughs>
<laughs> Sen git.
İçeri girebilir miyim?
Tabii tabii git yanına.
Aşkım yalnız bırakmıyorum seni.
Kaldır.
Gel.
Bas.
Gel. Tamam. Bırak.
Bırak. Amira. Bırak. Bırak. Şimdi şey çekiyorsun. Mesela az önce sen dedin ya, sen nasıl bir eğitmensin. Hani ben şimdi sana göndereceğim.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Sen kollarını aç.
Kollarımı açayım, hadi bakalım.
Evet gel. Kollarını aç, bekle. Bas. Bas. Hayır.
Helal olsun sana. <laughs>
Bas. Bas. İşte. Nasıl?
Konu
Harika. <laughs>
oradan söyle bakayım peri başkasın başka.
Ne söyleyeyim? Tamam. Bırak.
Şimdi zaten sabahtandır yoruyoruz ya çocuğu.
He.
Daha tam şeyinde değil ama sen zaten işi, tam uçan, sen böyle yerden yere vuracak adam, sen zaten korkarsın.
<laughs>
Bırak! Amira. Bırak. Bırak. Hop. Bırak.
Bırak.
Bırak. Bekle.
Oh. Yordu mu? Ben istiyorsam düşerim. <laughs>
Düşme. Düşme ben sen...
Ne oldu tek komut?
Nasıl tek komut?
Üçledin.
Ya Dilara köpek koştu koştu önümde durdu ya.
Hani?
Şimdi bizde o komut ne olması biliyor musun?
Ya.
Bırak dediğin zaman her şeyi bırakır. Biz bunu arama kurtarmada çalışıyoruz mesela.
Hmm.
Gittiği zaman vazgeçmemesi lazım. Adam taşın altında mesela hayır dediğin zaman ondan vazgeçer. Yani taşın altında olan insanlar. Bu sadece bunda kullanılmıyor ısırmayı.
Hmm.
Biz depremde giden insanlarda da kullanıyoruz mesela.
Hmm. Ay çok iyi.
Anladın mı? Gidip havlıyor havlıyor havlıyor, ona hırslı olması lazım. Hırsı düşmüyorsa ben geldiği zaman oradan hayır, kaç kilometreden hayır diyorum duruyor.
Çok iyi.
Evet.
Ben çok ama fazla şey üretmek istemiyorum. Öyle birisi karşıdan bırak dediği zaman mesela sen kötü adamsın. Bırak dediği zaman bu da ona da bırakır o zaman.
Evet.
Ama el alem tanımaz ki onun kakasını temizleyeni dinler.
Öyle değil. Şimdi ani bağırdı hayır bırak, köpek o zaman yine bırakabilir, anladın mı?
Ha.
Ben de gittim bırakmayacak. Ben gelene kadar tutana kadar bırakmayacak.
Hmm.
Bak şimdi bırakacağım. Hayır. Albino seni. Albino seni.
Arkadaşımın düştüğü hale bak.
Soruyor.
<laughs> Aferin sana. <laughs>
Çok güzel bir video çektim sana. <laughs>
Harikasın ya.
Gel. Burada. Hop. Hop. Tık. Tık. Sürün. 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 Tık tık. Sürün. Tık tık tık. Yanaş. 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 Sadece bak.
Bununla mı?
E anlat ha.
Ne abi ne
Ee işte ne yapalım?
Anlat ha.
yapalım?
<laughs>
<laughs> Nerede kalmıştık?
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Şimdi bunlar ayrı bir boyut. Biz bunlar her zaman çalışıyoruz. Senin çocuğundan zaten. Senin çocuğundan bu top sevgisi bu kadar yok. Onun bir sevgisi olması lazım. Şimdi sabah kadar bana futbol anlat, benim ilgimi çekmez.
Evet. Şeyi seviyor, oyunu çok seviyor, halatlarını top.
Öyle değil işte, böyle. Böyle değil. Sana öyle geliyordur.
Hmm.
Çok seviyor. Öyle değildir. Yani top için canını vermeli.
Haklısın.
<laughs>
<laughs> Çözdü artık ya o da.
Çözdü tamam, iyi anlaşıyoruz ya.
<laughs> O da eğitimde.
Bundan anlıyor.
Sen ısınacaksın mı?
Olur.
Ama bu çocuk gidiyor ha, bu değil ha, başkası geliyor sana.
Tamam olur olur.
Tamam.
Düşersem de düşeyim.
Başkası daha mı fena?
Tamam. İdare eder. Ben buna kıyar mıyım? Ben onu çok sevdim.
Bana ama <laughs> bana bu çocuk.
Aşkım bilmem helal olsun.
Ne dersin?
İlkini çekemedim korkumdan. İkinci de çektim.
Korkundan çekemedin mi?
Basamamışım.
Gel.
<laughs>
<laughs> Kamera arkası. <laughs>
Ben böyle bir rezalet görmedim. Anladın mı?
Aa.
Buraya evladımızı teslim etmeye geldik. Malımızı kötüledi. Ee, hayvanı bize saldırttırdı.
Ben böyle bir şey görmedim. Son dakikada dokundum. Şey ama çok kötü oluyor <laughs> diyor ya, kolunu indirirsen ama <laughs> bizim böyleyim, tamam mı?
Ben düşeceksin zannettim.
Ben de düşeceğim zannettim.
Son dakika toparladın. Ah dedim, that's my girl. <laughs>
Aa ya.
Canlı yayın kesecek miyiz? Kes, akıyor mu? <laughs> Alışmış. <laughs> Bak, şimdiden söyleyeyim, aramızda anlaşalım, tamam mı?
Çok sevdiğim bir çocuğum geliyor Siva'ya. Nereye çok sevdiğim bir çocuğum geliyor.
Ee, sigortamız oluyor mu?
Tamam.
Anlamadım. Hani olası bir durumda falan.
Ne?
Sen çocuğun satın iyi para alırsın, sıkıntı yok.
Hani ne kadar garanti ediyorsunuz bir şey olmayacağını, anladın mı? elli
Öyle bir garantim yok.
Kolunu indirme.
kiloyum aşkım.
Öyle bir garanti yok.
Öyle bir garanti.
Ne
elli
Öyle bir
dedi?
kiloyum.
öyle bir garanti yok.
Ay kolumda da dert değil.
Yok.
Gö- yani taşıyabilir miyim?
Tamam, sana kim garanti verdi?
Hayır. Düşüşümü kes.
<laughs>
<laughs> Kes. Yani rezil olmaya gelmedim.
Ama garanti diye bir şey.
Anladın mı?
<laughs> Dilara düşebilirsin. Bir kola
Ben düşmem. Şey neydi o? Cüneyt Arkın mıydı?
süründün şurada alacak bir şey.
<laughs> Mermi yiyor ama ayakta.
<laughs> Ver. Hadi bakalım.
Abi görüşürüz. Haberleşiriz.
Aha. Hiç de kesmiyor bu arada.
İyi günler.
Hayatına kamera olarak devam etmeye <laughs> karar vermiş gibi değil mi beyefendi?
Ben camiye gideyim de selasını vereyim şimdi.
<laughs> Benim adıma da. Sana çok fena bir şey geliyor gibi hissediyorum.
kırk kilonun aşağısı okey. Rujumu süreyim mi?
<laughs>
Düşerken de lipstikle olsun bari.
Oo Dilara.
Dur giymedim. Giymedim.
<laughs>
Bekle giymedim. Bekle giymedim.
Gel gel çabuk. Dur geliyorum, bağlamaya. Dur bağlayayım onu.
Korkutma. Eyüp Bey. Eyüp Bey. Çocuğum çok ağırmış bu.
Kızım koruyacağım seni.
Bir dakika şeyimi de çıkartır mısın kaptanımı?
Ben de nasıl takıldığını biliyormuş gibi geldim ama.
Önümden.
Nasıl önünden?
Evet.
Ha şu.
Önümden kalbim sandım. Aa, zaman bir şey sağlam durdum.
Ha bir şey olmayacak valla.
Kalbim küt küt atıyor.
Tamam kollarını indirme.
Kızım sarsıldın anlamıyorsun.
<laughs> Sarsılıyorsun.
Bekle. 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 Dur. Dur. Dur.
Kollarını indirme. <laughs>
Ödüm patlıyor şu an. Asya hayır. Dur yapamayacağım.
İndir.
Bekle.
<laughs>
Dur dur dur.
Ağzından köpek çıkıyor.
Dur. Bekle. Bekle hazır değilim. Asya.
Oo.
Dur.
Lara.
Dur. İlk bırak da bırakmıyor ama. Dur. Dur.
Hop hop hop.
Bırak da bırakmıyor ama.
Bırakın, bu bırakın. Hadi, hadi vermen lazım. Vermen lazım.
Dur. Hey.
Vermen lazım.
Aa, dur.
Vermen lazım. Kolunu ver. Ver kolunu. Kolunu ver.
Kolunu ver, kolunu ver sadece.
Vermen lazım. Ya kolunu ver. Kolunu ver.
Dur dur.
Tamam.
Ya dur dur.
Bırak.
Ya bırak.
Bırak. Bırak. Gel.
Ay çok korktum.
Gel.
Amına koyayım. Gel. Çok pislik. Ah. Şunu çıkar. Çıkar. Çıkar şunu. Çıkar. Çıkar şunu.
Tamam çıkar.
Elim ayağım seyirdi. Ah. İyi değilim.
Dur bir daha.
Kızım bıraktırmadı. Hayır.
Dur dur. Bir şey yok. Bunu yere attığın anda sana gelmeyecekler.
Oh.
Tamam.
Oh. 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 Oh.
Ah.
Ah. Hiç iyi. Ah. Şapkayı alabilir miyim? Aşkım ağladım.
Gerçekten.
Ağladım.
Bilen birisi vermesi lazım. Vallahi ver ya ver.
Gülme. Ah.
Sıra sende mi?
Al şunu ya. Amına koyayım.
Tamam.
Çok, çok küfrediyorum.
Tamam dur dur.
Ah.
Kimdir o?
Ah.
Kimdir o?
Yürü.
Takma, takma. Kolunu ver. Kimdir o? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Bas! Aferin sana. Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Yürü. Koş. İçeriye koş. Bas!
Yürü yürü. Şöyle, şöyle. Aferin bas, bırakma. Bırakma. Aferin bırakma. Aferin bırakma. Aferin. Ver nefesi sensin. Aferin sana. Aferin diyor. Aferin diyor. Ayağını çek. Ayağını çek ha. Konuşayım. Aferin diyor. Aferin diyor. Aferin diyor. Bırak. Bırak diyor. Bırak. Hayır. Hayır. Bırak. Hayır. Bas. Aferin.
Helal olsun dayı oğlu. Artık biz buraları atlattık. İlk de işemiştim sobanın oraya, şimdi işemiyorum.
Demedim mi? Bırak.
Dedi. Bırak demedi. Bir bırak. Ben yerde süründüm. <laughs> Şöyle yapıyorum. Yok diyorum. Böyle bir bırak demedi.
Arkadaşım abi bir yapıyor.
Ya <laughs> var ya.
İki at hemen.
<laughs> Bırak.
Rezillik.
Yanıma. Aferin.
Tansiyon aleti var mı? Abi Sela yok otayım mı ben Cuma?
Yo yo. Arkadaşlar kan çıkmadan Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Aferin sana diyor.
Peri başka, cin başka. <laughs>
<laughs> Baba baba son konuşmayı ondan al ondan. Ha ha Dilara. Dilara.
Ya ağladım aşkım.
Son bir son bir konuşma. Son bir konuşma buraya.
Ya ma mağdurum. Anladın mı? Ki rezalet. Başka ne denebilir ki yani?
Çok korktum.
Hazırlıksızdım o yüzden. <laughs>